Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm, sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillah, Kuday jarılkasın. Amin. Mal basın aman saklasın. Amin. Bay devletin versin. Amin. Peygamber bereketin versin. Amin. Şeytanın şerrinden saklasın. Amin. Padişahın kahrından saklasın. Amin. Mümbir attı peleden saklasın. Amin. Düz bir attı keterden saklasın. Amin. Bozlu elimen ottas kılsın. Amin. İmanlı men yoldas kılsın. Amin. Bütün dileklerimizi kabul kılsın. Amin.
İzleyeceğiniz film, bin dokuz yüz otuz ve kırk yıllarında esaret altında yaşamayı reddedip mücadelelerini hür dünyaya taşımaya karar vermiş on sekiz bin Doğu Türkistanlı'nın şahsında bütün Doğu Türkistan göçmenlerine ithafen hazırlanmıştır. Bilindiği gibi Büyük Türkistan'ın bir parçası olan Doğu Türkistan, iki yüz elli yıldır Çin'in işgali altındadır. Vatanımızı işgalden kurtarmak için atalarımızın yaptığı mücadeleler sonunda üç defa devlet kurduk. Bu devletlerin ömrü ne yazık ki çok uzun ömürlü olmadı. Bugün size tanıştıracağımız sürgündeki Doğu Türkistan hükümeti daha evvel kurulan üç hükümetin devamıdır. Dünyanın dört bir tarafından Doğu Türkistan vatandaşlarının kendi aralarında seçerek göndermiş oldukları altmış resmi delegenin oy birliğiyle kurdukları Doğu Türkistan hükümeti maalesef ki sürgünde kurulmak zorundaydı. Burada toplananların ve Doğu Türkistan davasına gönül vermiş herkesin nihai hedefi bu toplantıyı bir gün özgür Doğu Türkistan sınırları içinde yapmaktır. Bu hedef bin dokuz yüz kırk dokuz yılındaki işgalden beri çalışma kamplarında ezilen, zorla kürtaja uğratılan, öldürülen, kısaca kendi öz vatanında esir tutulan ve de her türlü amansız baskılar sonucu ülkesini terk etmek zorunda kalan bütün Türkistanlıların nefes aldığı her ana ve her yere damgasını vurmuştur.
Merhabalar. Külende Hanım'a bakmıştım. Abılay Bey gönderdi beni.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Sağ olun.
Rica ederim. Hoş geldin genç adam.
Hoş bulduk efendim. Rahatsız etmiyorum umarım.
Evimizi şenlendirdin. Buyur otur.
Teşekkür ederim.
Zehra söyledi. Oğlum sizinle bana bir paket yollamış.
Heh. Abılay Bey içinde ne olduğunu söylemedi. Annem paketi açınca anlayacaktır dedi.
Yakup Bey'in devlet kolyesi.
Doğu Türkistan'da yine bizim bayrağımızın dalgalanacağı gün gelecektir. İşte o gün, yani devletimizin yeniden kurulduğu gün, bunu gururla tak. Sonra dedemi ve Yakup Bey'i hatırla.
Bunu tahmin etmeliydim. Servisi ben yaparım kızım. Sütlü çay sever misin?
Tadı biraz değişik.
Öyledir. Devleti kurdular demek.
Evet, kuruldu. Abılay Bey aradığında basın açıklamasına hazırlanıyorlardı.
On yıllarca hasret. Ah, binlerce kilometre uzakta umut. Ve sürgünde bir devlet. Hayırlısı. Tuz atmadın.
Heh, unutmuşum. Tuz atılıyordu değil mi? Sormaya çekiniyorum ama sanırım merakımı yenemeyeceğim.
Kolyeyi mi soracaksın?
Kolyeyi görünce gayri ihtiyari Yakup Bey'in devlet kolyesi dediniz. Bu bin sekiz yüz altmış üçte Doğu Türkistan İslam Devleti'ni kuran Yakup Bey değil mi?
Yakup Bey'i tanıdıysanız Doğu Türkistan hakkında epeyce bilginiz var demektir.
Aslında bilgilerim vefasızlık sınırını aşacak kadar değil. Yalnız Yakup Bey önderliğinde devlet kurduklarında ta oralardan Osmanlı'ya tabi olduklarını okumuştum.
Doğru okumuşsun.
İşte bu kolye o devleti kuran Yakup Bey'in hatırasıdır. Kocamın dedesi Yakup Bey'le beraber savaşmış. Yakup Bey de devleti kurunca bu kolyeyi hediye etmiş. O yüzden kocamın ailesi bu kolyeye Yakup Bey'in devlet kolyesi adını takmış. Doğu Türkistan devletinin varlığını sürdürdüğü zamanlarda takılır olmuş.
O halde çok takılmış sayılmaz.
Evet, çok sayılmaz. Zaten elli yedi yıldır gün ışığı görmemişti.
Şimdi takacak mısınız?
Doğu Türkistan hala tutsak. Sürgünde kurulan bir devlet ne anlama gelir bilmiyorum. Sizce takılmalı mı?
Oğlunuz kuruculardan biri. Siz ümitsiz olursanız bu devlete kim inanır ki?
Alınbek yaşasa inanırdı. Göç yolunun en sıkıntılı anlarında bile gözlerinden inancını kaybetmediği hemen anlaşılırdı.
Abılay Bey eşinizi hatırlamadan geçirdiğiniz bir gün bile olmadığını söyledi.
Alınbek unutulacak adam değildi. Onu ve kolyeyi ilk o gün gördüm. Göç yolundaydık. İlk dedeme bile beşiklik eden Altay elinden Moğol saldırıları ve büyük kıtlık sonunda ayrılıp yine Doğu Türkistan sınırları içerisindeki Barkol'a göçüyorduk. Aksakallılar düşünceli, gençler atılgan, bizler buruk heyecanlar içindeydik. Barkol'da üç sene kaldık. Büyüyor, büyüdükçe duygularımız ve bilincimiz gelişiyordu. Alınbek'le birbirimize aşık olmuştuk. Gönlümüz aşkın, ülkemizse Çin'in işgali altındaydı. Sırtını Ruslara dayayan Çinli diktatör Shin Sun Sey'in zalimlikleri Uygur, Kazak, Kırgız, Tacik, Özbek, bütün Türkleri canından bezdiriyordu. üç yüz bin kişi tutuklanmış, binlerce kişi öldürülmüştü. Doğu Türkistan bütün Türkler için açık hava zindanı gibiydi. Özgürlüğümüz, dinimiz, canımız ve iffetimiz tehdit altındaydı. Barkol'a vardığımızın ikinci yılında evlenmiş, on beş yaşında anne olmaya hazırlanıyordu. Büyüklerimiz kaynaşmıştı. Artık çok büyük bir aileydik. Hayat o kadar hızlı akıyor ve Çin zulmü öyle dayanılmaz boyutlara ulaşıyordu ki, aksakallıların göç kararı almaktan başka çaresi kalmıyordu. Hedef Türkiye'ye ulaşmaktı ama kimse nasıl gidileceğini bilmiyordu. Bu yüzden bizden önce göçenlerin izlediği yolu takip ederek Gansu ülkesine ulaştık.
Peki Çinliler göçmenize izin veriyorlar mıydı?
Tabii ki vermiyorlardı. Yola çıkan bazı kafileler zulümlerle geri döndürülüyordu. Bazı kafilelerde çok ölen oldu.
Bazıları da ölümden kurtulmak için çöllere, dağlara kaçtılar. Otuzlu yıllarda parça parça yapılan göçlerin acı tecrübeleri çocukları bile aksakallı yapmıştı.
Çocuklar bile aksakallı. Acılar kelimeleri olgunlaştırıyor.
Acılar insanları da olgunlaştırıyor genç adam. Yol boyu çekilen acılardan herkese bir pay düşüyordu. Kimi anne babasını, kimi evlatlarını, kimi de sağlıklarını kaybetti. Bizim ilk kaybımız Alınbek'in babası Abılay Ata'ydı. Gansu'da hem yeni bir düzen kurmaya hem de oğlumuzu büyütmeye çalışıyorduk. Alınbek'in kalbinde Canıbek'in yeri her şeyden ayrıydı. Alınbek'e göre Canıbek Doğu Türkistan'ın gelecekteki lideriydi. Dedesi izin verse onu kulan avlamaya bile götürecekti. Kulan dediğimiz bildiğin yaban atı. Eti yeniliyor, derisi de iyi paraya satılıyordu. Onun için erkeklerimiz sık sık kulan avına çıkarlardı. Bizlerse geride günlük işlerimizi yaparken onları tedirgin beklerdik. Çünkü tek düşmanımız Çinliler değildi. Bu bölgedeki Tibetliler de hasmımız olmuşlar. Yaptıkları baskınlarla birçok insanımızı şehit etmişlerdi. Korku içimizde her gün büyüyen bir çocuk gibiydi.
Ne oldu sana yiğidim? Bir şey söyle ne olur.
Babam ölüyor Gülende. Babam ölüyor. Onu koruyamadım.
Tibetliler saldırdığında at ürkmüş ve Alınbek'in babasının yardımına zamanında yetişmesini engellemişti. Abılay Ata öldü. Alınbek babasının ölümünden dolayı hep kendini suçladı. Acılara alışmıştık. Abılay'ı toprağa vermiş, hayata kaldığı yerden devam ediyorduk. Doğu Türkistan'dan aralıklarla devam eden göçler Gansu'da çoğalmamızı sağlıyordu. Ama rahat değildik. Bütün baskıların yanında Çinliler askerleri için atlarımızı da almaya başlayınca göçün alnımıza yazılmış kader olduğunu anlamaya başlamıştık.
Yine denk toplandı, kervan düzüldü, yola düşüldü. Artık dört kişiydik. Önce çöl aşılacak, sonra Himalayalar geçilip bizden evvel yola çıkanların ulaştığı Hindistan'a varılacaktı. Yola çıkılmıştı. Göçüyorduk. Tehlike hissettiğimiz durumlarda gündüz saklanıyor, gece yol alıyorduk. Çöle vurduğumuzda sefaletin her türlüsüyle tanışacaktık. Açlık, hastalık ve yorgunluk bizi Çinlilerden daha çok hırpalıyordu. Ölümün yaşanmadığı gün yoktu ama ne ölüleri hakkıyla defnedecek zamanımız ne de hastaları iyileştirecek imkanımız vardı. Kim bilebilirdi ki gün gelip bu sandalyeye mahkum olabileceğimi? Kurtuluşa erme ümidimi, yoksa geri döndürülme ihtimalinin getirdiği korkumu bilemiyorum ama sanki hepimizde insanüstü bir güç vardı. Yürümekten ayaklarımız parçalanıyor. Dizlerimizin dermanı kesiliyordu ama yürümeli, sınırları geçmeliydik. Yürüyorduk. Bazen daha evvel göçenlerden, bazen de aksakallıların tecrübelerinden önümüzdeki tehlikeleri bilip tedbirler alıyorduk. Bu tedbirler bazen ölümü de beraberinde getiriyordu.
Külende. Oğlumu yatırma. Diyeceklerim var. Yiğidim. Al. Bu sende kalsın. Ben gelene kadar annen sana emanet. Birkaç gün yanınızda olamayacağım. Öncü kuvvet olarak halletmemiz gereken işler var.
Ben varken annem bir şey olmaz. Ama seni kim koruyacak?
Yiğide bak yiğide. Senin